İlk on rekat nasıl kılıyorsunuz? Aynı Eûzü Besmele kılıyorsunuz. Başlıyorsunuz. Fatiha, Sübhaneke, Fatiha. Ondan sonra ilk seferinde ne okuyorsunuz? Üç kere Kul huvallahu ehad. Bu namazın tarifinde Kul huvallahu önce. Üç kere Kul huvallahu ehad okuyorsunuz. Sonra da üç kere Kul ya eyyühel kafirun okuyorsunuz. Arada besmele çekseniz namazda da daha iyi olur. İhtiyatan. Okuyorsunuz. Ondan sonra birinci rekat, rükû secdeler aynı. Kalkıyorsunuz. İkinci rekatte yine aynı. Üç ihlas önce, üç kafirun sonra iki rekatta selam veriyorsunuz. Beş selamla on rekat kılıyorsunuz. Bunu ilk gece başlayalım. Hem kıyama sayılır, ihyaya sayılır. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Ee, ellerinizi kaldırıyorsunuz. Burada iki yüz kırk yedide e, bir zikir var. Kelime-i Tevhid. Bu zikri okuyorsunuz. iki yüz kırk yedide şeyde Recep Sanı La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamd yuhyi ve yumit ve hayyul la yemut biyedihil hayr ve alâ kulli şeyin kadir. Bunlar bildiğiniz şeyler. Peşine o da var. Sahih hadiste beş vakitten sonra okunan çok önemli bir dua. Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddu. Eliniz kaldırır. Elini kaldırarak diyor. Hadis böyle. Ve bu otuzu bitirdiğin zaman Recep çıkmadan cehennemden beraat alıyorsun bir. Cennet vacip oluyor iki. Sırattan kolay geçiş müjdesi var üç. Münafıklıktan beraat var dört.